Merhaba arkadaşlar, yeni bir ürün inceleme videosuyla tekrar beraberiz. Ürün bu sefer Çin'den değil, ülkemizden, Adana'dan geldi. İhsan Bey, internet üzerinden kontrol edilebilen oda termostatı projesini bir ürün haline dönüştürmüş, incelemem ve sizlerle paylaşmam için bana gönderdi. Şimdi hep beraber ürünü inceleyip kurulumunu yapalım. Oda termostatlarının faydası nedir? Tasarrufu etkisi var mı? Kullanmak gerekir mi? Bu konulara biraz değinelim. Ürünün kutusu karşımızda. Akca modül tasarım etiketini kutu üzerinde görüyoruz. Kutumuzu açalım. Zarar görmemesi için üzeri köpükle kapatılmış. Köpüğü kaldırdığımızda bir adet güç bağlantı kablosu, bir adet kombi termostat bağlantı kablosu, bir adet iç sıcaklık sensörümüz, Xiaomi'nin bir ürünü ve yine kombiye bağlanacak olan kontrolcümüz karşımızda. Kontrolcünün kablolarını saymazsak sistem temelde iki parçadan oluşuyor. Kontrolcünün kendisi ve sıcaklık nem sensörümüz. Bu sensör Xiaomi markasının oda termostat ürünü arkadaşlar. Hatırlarsanız eski videolarımda kendimiz bir oda termostatı yapmıştık. Onda yine Xiaomi'nin eski bir ürününü kullanmıştık. Xiaomi bunu artık üretmiyor. Bunun yerine şu tarzda bir ürüne geçiş yaptılar. İhsan Bey de projesinde bunu kullanmış. Tasarladığı ürün bu sensörlerden iki tanesini daha sisteme dahil edebiliyor. Yani üç tane sensörü evinize yerleştirip sıcaklık ortalamasını aldıktan sonra kombiyi bu değerlere göre yönetebiliyor. Yine gördüğünüz gibi sensör veya sensörler ile kontrolcü arasında herhangi bir kablo ağı bulunmuyor. Sensör kontrolcü ile Bluetooth üzerinden haberleşiyor. Yine kontrolcü de evinizdeki modem üzerinden internete bağlanıp sistemi uzaktan kontrol etmenize imkan sağlıyor. Böylelikle evde olmasanız dahi uzaktan kombinizi açıp kapatabilir, istediğiniz sıcaklık değerini ayarlayabilirsiniz. Bildiğiniz gibi kombilerde tabii ki termostat kullanmıyorsanız kombi çalışırken odanın sıcaklığını değil, devir daim yapmış olduğu suyun sıcaklığını baz alır. Yani sistemdeki su belli bir derecenin altına düştüğünde kombi çalışır, su belli bir sıcaklığa ulaştığında kombi ateşlemeyi keser ve devir daim pompası çalışmaya devam eder. Bundan dolayı da kombiler çoğunlukla gereğinden fazla çalışırlar. Oda termostatları bu fazla çalışmanın önüne geçip hem elektrikten hem de doğalgazdan tasarruf etmemizi sağlıyorlar. Hal böyle olunca da ülkemizdeki doğalgaz ve elektrik fiyatlarını göz önüne aldığımızda, ki geçen seneyle bu sene arasında neredeyse yüzde yüz gibi bir fark var, oda termostatı kullanmak mantıklı bir hale geliyor. Zaten İhsan Bey de yaptığı testlerde ürününün en az yüzde yirmi beş tasarruf ettirdiğini belirtmiş. Sistemin temelde kontrolcü ve sensörler olmak üzere iki parçadan oluştuğunu belirtmiştik. Kontrolcü üzerinde A C input ve kombi tetik olmak üzere iki farklı girişimiz var. Aslında bunlardan birisi giriş, diğeri ise çıkış. A C input'u şehir şebekesine bağlıyoruz. Güç bağlantısını kombi içerisinden yapacağız. Kombi tetik hattımız ise aslında termostat tetik hattı. Hali hazırda bir termostat kullanmıyorsanız kombi içerisinde köprülenmiş bir bağlantı bulacağız. Bu bağlantıya kombi tetik hattımızı bağlayacağız. Kombi bağlantısını yaptıktan sonra da kurulum ve kullanım aşamasına geçeceğiz. Şimdi kontrolcüyü bağlamak üzere kombinin başına gidiyorum. Evimizde Vaillant'ın Turbotech Plus W U V T R iki yüz iki model kombisini kullanıyoruz. Montaj işlemini de bu kombi üzerinde gerçekleştireceğim. Diğer marka ve model kombilerinde tasarım mantıkları hemen hemen aynı olduğu için kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Montaj öncesinde güvenlik açısından kombinin güç bağlantısını kesiyoruz. İkinci aşamada kombinin ön panelini çıkartmak için benim kombimde alt tarafta iki tane vida var. Bu vidayı söktüğüm zaman ön panel çıkacak. Bu iki vidayı söküyoruz. Kontrol panelini kendimize doğru hafifçe çekiyoruz. Zaten kenarlarında ipler var. Anakarta ve klemenslere ulaşmak için kontrol panelinin üstündeki kapağı da çıkartmamız gerekiyor. Burada tırnakları görüyorsunuz. Bir düz tornavida yardımıyla dikkatlice kırmadan tırnakları kurtarıyoruz. Kombinin anakartına baktığımızda klemens üzerinde bazı sayıların ve işaretlerin olduğunu görüyoruz. Burada faz, nötr ve toprak hattımız mevcut. Hemen yanında üç ve dörtte ise bizim kombi tetik hattımız var. Burada benim kendi termostatımın kabloları bağlı. Bunları çıkartıyorum. Modül yanında gelen termostat bağlantı kablosunu buraya bağlayacağız. Yine şu kısımda grometleri görüyorsunuz, kablo kanallarını. Kabloyu buradan geçirip buraya uzatabiliriz. Kombi tetik kablolarını yerlerine bağladık. Sizde herhangi bir termostat yoksa burada bir köprü tel olacaktır. Bunu çıkartıp araya bu kabloları bağlayabilirsiniz. Devamında ürünün enerji kablolarını bağlıyoruz. Bu kabloları da faz ve nötre paralel bir şekilde bağlıyoruz. Yani bu kablonun bir tanesini kahverengi kablonun yanına, diğerini ise mavi kablonun yanına bağlayacağız.
Ürünün güç kablosunu da bağladık. Şimdi çekmiş olduğumuz kabloların diğer uçlarını, yani klemensli olan kısımlarını kombi kasasının altındaki boşluklardan, orijinal kablosu da şuradan geçiyor gördüğünüz gibi. Buradan kombinin dışına doğru uzatıyoruz. Neden kabloları dışarıya uzattık? Kontrolcüyü kombinin içerisine yerleştirsek olmaz mıydı? Olmazdı arkadaşlar. Videonun girişinde bahsetmiştim. Üzerinde hem Wi-Fi hem de Bluetooth bağlantısı mevcut. Bildiğiniz gibi kombilerin kasası metal oluyor. Bu gövde de muhakkak toprak hattına bağlıdır. Dolayısıyla kombinin gövdesi Faraday kafesi görevi görüyor. Yani dışarıdan gelecek olan sinyallere karşı izolasyon görevi görüyor. Bunu kombinin içerisine yerleştirdiğimizde sensörlerin ve ürünün modemle bağlantısını, bağlantı mesafesini büyük oranda düşürmüş oluruz. Böyle bir sorun oluşmaması için ürünü dışarıya monte edeceğiz. Siyah kablo güç hattımızda. Siyah kablo üzerindeki klemensi A C input'a, beyaz kablo üzerindeki klemensi ise kombi tetik ucuna bağlıyorum. Kontrolcüyü de kelepçeyle boru üzerine tutturacağım. Fazlalık kabloları da yukarıda toparlayabiliriz. Ürünün kombiye montajını tamamlamış olduk. Şimdi kombinin ön kapağını kapatacağım ve ürünün kurulum işlemlerine başlayacağız. Kurulumun ilk aşamasında kontrolcüyü evimizdeki internet ağına dahil ediyoruz. Kombinin fişini taktım. Kombi ile beraber kontrolcü de çalışmaya başladı. Sonrasında telefonumdan Wi-Fi ayarlarına girdim. Akca kombi ağını burada gördüm ve üzerine tıklıyorum. Bağlantı gerçekleştikten sonra sistem bizi ayar sayfasına yönlendiriyor. Info butonu cihaz hakkında teknik bilgilere erişmemizi sağlıyor. Çıkış butonu bu pencereyi kapatıyor. Güncelleme butonu ise kontrolcüye bir güncelleme geldiği zaman güncelleme dosyasını buradan yüklememize olanak sağlıyor. Burada bizim için önemli olan Wi-Fi tara butonu. Bu butona bastığımızda kontrolcünün kapsama alanındaki bütün modemleri görebiliyoruz. Buradan kendi modemimin ağ adını seçip şifresini giriyorum. Bağlantının sağlanmasıyla birlikte kontrolcü evimdeki internet ağını kullanıp kendi sunucusuna erişmeye başladı. İkinci aşamada kullanıcı profilini oluşturmak için sistemin web arayüzüne bağlanıyorum. Android işletim sistemli cihazlarda kullanılmak üzere bir uygulama geliştirilmiş. Bu uygulamayı videonun devamında inceleyeceğiz. Fakat benim gibi Android kullanıcısı olmayan kişiler için de projenin web arayüzü üzerinden gerekli kontroller sağlanabiliyor. Cep telefonumun tarayıcısını açıp web nokta akcamodul nokta com adresine gidiyorum. Açılan sayfada yeni üyelik butonuna tıklayıp isim, soyisim ve e-posta adresini giriyorum. Hesap aktivasyonu için bir e-posta alacağımız burada bize bildirilmiş. Elektronik posta adresime gelen linke tıklayarak şifreyi oluşturuyorum.
Uygulamanın web arayüzüne giriş yaptık. Menüden panoya tıkladığım zaman kayıtlı cihaz bulunamadı uyarısıyla karşılaştım. Burada yeni cihaz tanımla butonuna basıp kontrolcünün arkasında bulunan cihaz anahtarını ilgili alana yazıp butona tıklıyorum. Açılan sayfada cihaz adını tanımlamamızı istiyor. Ben ev yazıyorum. Bir sonraki sayfada ise termometre için konum bilgisini istiyor. Ben oturma odası yazıyorum. Ürün yanında gönderilen termometrenin M A C adresi burada tanımlanmış. İkinci ve üçüncü termometreleri sisteme dahil etmek gerekirse bunların M A C adreslerini elle girmek gerekiyor. Tüm tanımlamaları yaptıktan sonra kaydet butonuna basıyorum. Pano ekranında herhangi bir veri göremiyoruz. Bunun için termometreyi çalıştırmamız gerekiyor. Üçüncü aşamada termometre veya termometreleri devreye alıyoruz. Termometrenin pil yuvasında P V C bir parça bulunuyor. Bunu çekiyoruz ve termometre çalışmaya başlıyor. Ekranda büyük karakterlerle sıcaklığı görüyoruz. Hemen altında pil simgesiyle beraber görülen yüzdelik kısım pil seviyemizi, pil simgesinin olmadığı yüzdelik değer ise odanın nem değerini bize göstermekte. Termometrenin arka kapağını çıkarttığımızda C R yirmi otuz iki kodlu kumanda pili olarak da bilinen pil bizi karşılıyor. Pili çıkartıp geri taktığımızda termometre çalışmaya başladığı anda ekranda bazı hegzadesimal ifadeler görüyoruz. Bu değerler termometrenin M A C adresi. Sisteme yeni termometreler dahil etmemiz gerektiğinde buradaki kodlar kullanılıyor. Termometrenin veri göndermeye başlamasıyla birlikte pano ekranında sıcaklık, nem ve pil değerini görebiliyoruz. Ekranın sol alt köşesinde sıcaklık ayarımız bulunuyor. İstediğiniz oda sıcaklığını buradan tanımlayabiliyorsunuz. Bunların hemen sağında ise bir buton daha görüyoruz. Bu buton sayesinde de kombinin açık kapalı durumu ayarlanabiliyor. Gerektiği zaman kombiyi kapatıp, mesela uzun süre evde değilsinizdir, kombiyi buradan kapatıp eve gelmeden birkaç gün önce kombiyi tekrardan çalıştırabilirsiniz. Butonun hemen üzerindeki L E D simgesi ise kombinin o anki durumu hakkında kullanıcıyı bilgilendiriyor. Bu L E D simgesi gri renkli ise kombi kapalı, yani o an çalışmıyor. Kırmızı renkte görünüyor ise kombi çalışmaya başlamış, kombi devrede manasına geliyor. Şimdi bir de Android tarafına geçiş yapalım. Onu da inceleyelim. Android cihazlar üzerinde Play Store'a girip arama bölümüne Akca yazdığımızda uygulama karşımıza çıkıyor. Yükle butonuna basıp uygulamayı mobil cihazıma yüklüyorum. Uygulamanın yüklenmesiyle beraber aç butonuna basıp uygulamayı çalıştırıyorum.
Uygulamanın giriş ekranı karşımda. Web arayüzünde kullanıcı adı, e-posta ve şifre tanımlaması yapmıştık. Daha önce tanımlamış olduğum hesap bilgilerini buraya giriyorum. Eğer sadece Android arayüzünü kullanacaksanız ve bütün tanımlamaları Android cihazınız üzerinden yapacaksanız uygulamanın web arayüzünde yaptığımız işlemlerin aynısını burada da yapabilirsiniz. Kayıt ol butonuna tıklayarak hesabınızı aktif hale getirebilirsiniz. Uygulamada oturumu açtıktan sonra karşımıza cihaz tanımlama ekranı geliyor. Kontrolcü arkasındaki cihaz anahtarını elle girebileceğiniz gibi telefonun kamerası üzerinden Q R kodunu okutarak otomatik olarak da girilmesini sağlayabilirsiniz. Anahtar kodunu kaydedip işlemi tamamlıyoruz. Uygulamanın arayüzünde sol üst tarafta sensörden gelen sıcaklık ve nem değerlerini anlık olarak görebildiğimiz bir alan var. Bunun hemen sağında ise sıcaklık ayarının yapıldığı bir bölüm bulunuyor. Değerleri kaydırarak istediğimiz sıcaklığı seçiyoruz. Yine aşağı tarafta power butonunu görüyoruz. Kombinin açık kapalı durumunu bu buton üzerinden değiştirebiliyoruz. Onun hemen sağında ise bir petek simgesi görüyoruz ve şu anda üzerinde bir alev ikonu var. Gördüğünüz gibi oda sıcaklığı yirmi bir nokta iki derece ve bizim ayarladığımız sıcaklık yirmi iki derece. Sistem oda sıcaklığını yirmi iki dereceye çıkartmak için kombiyi devreye aldı. Kombinin devrede olduğunu gösteren alev işareti de burada belirdi. Alt tarafta bulunan sensörler butonuna tıkladığımızda tanımlı olan sensörlerin ölçtüğü sıcaklık nem değerini ve sensörlerin pil yüzdesini görebiliyoruz. Ayarlar bölümünden ise sisteme dahil etmek istediğimiz diğer sensörlerin bilgilerini girebiliyoruz. Kablosuz oda termostatı hakkında daha fazla bilgiyi geliştiricinin web sitesinde bulabilirsiniz. Benim de anlatmış olduğum kurulum ve kullanım işlemlerine ait detaylı bilgiler ürünün web sitesinde mevcut. Merak edenler İhsan Bey'in açıklamalarını okuyabilir. Kafasına takılan hususlar olursa da kendisine buradan ulaşabilirler. Hem web sitesinin hem de Instagram adresinin linklerini videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Merak edenler oradan kendisiyle iletişime geçerler. Oda termostatlarının tasarrufa katkısı herkes tarafından kabul edilen bir gerçek. Doğalgaz ve elektrik fiyatlarını göz önüne aldığımızda birkaç ayda, en kötü ihtimalle bir kışta kendisini amorti edecektir. Ben hali hazırda kendi evimde bir termostat kullanıyorum. Komşularımın faturasıyla kıyasladığımda benim tüketim değerlerim yarı yarıya daha düşük. Tabi bunun içerisinde evin ara katta olması ve güneş görmesinin de etkisi büyük. Bunların yanında oda termostatının etkisi de göz ardı edilemez. Tasarruf etmek adına bu tarz ürünleri kesinlikle tavsiye ederim. Bir inceleme videosunun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.